Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Güzel, Minecraft Minecraft karşı arkadaşlar bugün sizlerle Skywars bakalım nasıl olacak, ben çok merak ediyorum. Siz abone olmayı, like ve video başlığı duygular pasajı çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Ee, bakalım bugün sade sade Skywars oynayacağız. Tamamdır abi. Hemen şunları kıracağız. Uzun süredir de Skywars girmiyordum. Bakalım nasıl olacak. yirmi iki seviye olduktan sonra Skywars'ta hemen salmıştım ben. Ee, kırk seviyeye kadar da zaten Skywars'ta seviyemiz artabiliyor. yüz seviyeye kadar artamıyor. Hemen şunları da şöyle kıralım abicim. Tamamdır. O değil de ben size Skywars'ta full seviye olmaya çok yakınım. O da yirmi seviye falan, on sekiz seviye falan kaldı seviye. O da çok sıkıntı. Cidden seviye kasmak Skywars'ta da zor abi. İlla Windows on olmanız gerekiyor rahatça seviye kasmak için. Ee, şunları da şöyle bir atalım. Tamamdır kankim, sen de şöyle gel. Sen, sen böyle gel. Sen git, sen git, sen gel, sen gel, sen gel. Hop. Bir dakika, hop dedim. Hoppalo. Tamam, hoppalo diye cümle yok ama neyse. Dostum selam. Aç yolu, aç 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 aç. Aç usta, aç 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 aç. Sen ne yapıyorsun sen? Niye bana vurmuyorsun? Üzüldüm be. O değil, cidden üzüldüm ya. Keskinlik hepsi mi keskinlik bir? Hepsi benimki de keskinlik bir. Hemen şunları şöyle. Şunu da şöyle. Ee, o değil, benim setim falan şu an gerçekten çok iyi. Envanterim uçuyor. Hayır hayır hayır. Kolsuzluğun şeyi ya, bu ne? Bu kadar da kolsuz olunmaz. Yanlış yere atmadım değil mi? Ee, dostum selam. Lan nasıl? Ne? Ne? Ne oluyor şu an? Neyse, seni de eledim de ne oldu abi daha yine? Hemen şunu kıralım. Ayakkabımı, evet, elmas setim an itibariyle. Ortaya gitmeden de elmas, elmas set çok rahat olunabiliyor. Hemen şunları kıracağız. on beş kalp tekrar yapacağız. Hızlı bir şekilde şöyle şunu da kıralım. Bunu da kıralım. Sonra tekrar bir yerlere gideceğiz. At yak. Yanlış şeyi atmaktan bıktım artık. Lütfen artık yanlış şeyi atma. Sen de attığımıza göre tamamdır. Şöyle gidebiliriz. Ee, burada bir şey yok. Ortada var mı? Evet, ortaya da gitmek istemiyorum. Ortadakiler de tam tanktır şimdi abi. O zaman şöyle biz e, şuraya doğru gideriz. Orada bir adam var mı? Yok sanırım. Hemen şöyle bir gidelim, öğrenelim. Tamamdır, ben geldim. Selam selam. Açın yolu, açın yolu. Dostum gördüm ben seni de. Sen ne oldu lan? Ha tamam tamam. Aşağı inmişsin. Anlık dedim, adam öldü usta. En sevdiğim. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Abi tamamdır be. Sen benim içimden geçtin be. Tamamdır, şaka makayı da bırakalım. O da tam, tam iyi yere geldi bu kılıçla. Hemen şöyle gideceğiz. Bakalım kimse geliyor mu? Yok. Envanter düzenimizi şöyle tekrar bir yapalım biz.
Poison box falan da var. Ee, mis bu şu anda envanterimiz var şahsen. Bakalım ok yay var mı? Ok yay da varmış. Keskinlik bilmesin, tamamdır. Şurada şöyle ayarladığıma göre şöyle de tekrar bir gideyim. Envanterim birazcık çöp şu an biliyorum. Envanteri çoğu kişi, çoğu kişi temizlememi istiyor. Hani gereksiz çöpleri atayım istiyor ama asla ne öyle bir şey yapacağım dersiniz. Çünkü uğraşmaya birincisi gerek yok. Zaten yine dolacağı için. Ve onun yanı sıra arkadaşlar zaten bunu ben atarken hepsini ölebilirim. Bak mesela sadece bir adam kalmış. Kazanabiliriz. Evet, kazanabiliriz. Hoppala kankim, ben geldim. Ortaya geldim ben, evet. Evet, açın yolu. Sen setin güzel olmasın. Adam ok sıktı, yay sıktı. Abi sen ne yapmaya çalışıyorsun? Abi ne yapmaya çalışıyorsun sen? Kankim gel bak. Ne yapıyorsun sen? Allah rızası için gel şuraya ya. Senin de içinden geçtim. Evet, kazandım abi. Güzeldi güzeldi. Neyse, diğer parta görüşmek üzere. Arkadaşlar bakalım diğer partta karşınızdayım. Bakalım bu part nasıl olacak. Ben çok merak ediyorum. Burada biraz elmas fazlalığımız var. Ee, şunlardan da burada. Tamamdır abi. Bence çok ideal bir şu an şeyimiz var. Hemen hızlı bir şekilde şunları klasik olarak yine kıracağız. Ondan sonra yandaki adamı uçup gideceğiz. Bir de knockback bomb çıksa diyeceğim de e, anladım abi, anladım. Ben hepsinden farklı güzel bir şey çıkar zannediyorum ki çıkmadı. Zaten böyle bir şey zannetmem de zaten sıkıntıydı. Ya yok, cidden yok. Hayattaki kişi yani bu ne abi? Allah rızası nasıl envanter ya? Niye hepsi aynı ki bu envanterde? Kırmam direkt zaman kaybı. Sadece bir tanesini kırsaymışım keşke. Hemen usta şunu da, e, bunu giymeye gerek yok. Hepsi aynı zaten. Sen gel, sen gel mesela, sen gel. Sen nesin? Sen de çöpsün. Sen gel, sen git, sen git. Bak envanter düzeni yapıyorum. Daha şeyler yeni açıldı. O kadar elmas vardı, benim setime bak ya. Dostum ben sana gelmek istiyorum da. Sen ortaya gideceksin büyük ihtimalle. Bak Poison Book atacağım sana. Attım. Hayır, takım olmayacağız, tamam mı? Hayır, takım olmayacağız. Usta senin şöyle kılıçla sana iki tane vurdum. Kılıçla sana bir tane daha vurdum. Sen de bana vurdun. Sıra sıra birbirimize vuruyoruz ama ben senin içinden geçmeyi başardım anlamadığım bir şekilde. Pantolon değiştir. <laughs> Bunu değiştir. Şunu değiştir. Adam elmas set usta. Adam elmas set. Yani direkt yani elmas set abicim. Ne bekliyorsun ki? Atacak güzel bir şey oradan kesin. Ah be, eskiden ben de öyle yapardım. Koyardım, geri geri giderdim. Şimdi tabii çok farklıyız abi. Şimdi büyüdük. Hoppala kankim bana gelsene sen. Usta bak. Hadi oha, düşmedi adam aşağı. Adam aşağı düşmedi. Adam aşağı düşmedi usta. Usta adam aşağı düşmedi ya. Ölmeyeceksin büyük ihtimalle. Nasıl aşağı düşmezsin sen abi, saçmalıktı bu.
Kaç kalbim var? Abi iki buçuk kalp mi ya? Bakalım part nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum abicim. Ee, şuradaki hemen her şeyimizi ayarladığımıza göre. O zaman ilk şuradaki şeyi kıracağız. Sonra hemen şuradaki elması kıracağız. Kötü bir şey çıkacak. Ve aynen hemen şunu kıracağız. Şundan surprise olarak elmas çıkabilir. Çıkmadı. Bunu alalım o zaman. Şimdi hemen şunları klasik olarak kötü şeyleri kırmaya başlayabiliriz. Güzel bir kılıç çıkarsa şuradan mesela keskin iki taş kılıç gibi. Aman yani demir kılıç gibi. Şunu da kıralım. Şunu da kıralım. Tamamdır. Şimdi bakalım keskinlik iki misin? Evet. Aynen. Yanlışlıkla nasıl atabilirim ben bunu ve niye attım? Şöyle şu sen gel, sen gel. Ee, sen şuraya gel, sen git. Sen gel, sen gel. Envanter üzerimi de yaptığıma göre abi çok efsane. Şu an aşırı saçma bir envanter üzerime. Ne efsane. O usta bu ne? Ne yapıyorum ben bir saniye. İdeal bir envanterim var aynen. İdeal bir envanterim var. O zaman şunları şöyle atacağım. Ben bunları da temizlemekten nefret ederim. Neden yayı attım ben de bilmiyorum. Aynen yay vardı sen varmış. İyi ki de atmışım. Birisi uçuyor mu? Birisi... Aa, tamam, şurada birisi uçuyordu sanki. Hemen şöyle. Usta ben geldim. Merhaba merhaba merhaba. Ben geldim aranıza. Bir hoş geldiniz yok mu? Şurada bir şey yok galiba. Aynen. Ee, şu an bu video, şu an bu part çok sıkıcı geçti ilk parta göre. Çünkü sürekli bir şeyler kırıp aşağı... Abi bak. Seni kıralım. Tamamdır. Bu kadar yeter bundan. Hemen şöyle gidelim. Ee, burada kankim sen varsın. Vay. Sen de aşağı düşeceksin kesin. Acaba ne çıktı? Ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı. Sadece benim elime gelenler ayakkabı, ayakkabı. Ayakkabı olmazsa olmaz usta. Sen kankim. Aslında senin sesin de benimle aynı gibi ya. Ee, şuraya da şöyle senden çekeyim. Şuraya da şöyle senden çekelim. Tamamdır. Ee, birisine troll yapabilirim aslında var ya. Birine çok güzel bir troll yapabilirim hatta. Mesela beni kovala, senin beni kovalaman yeter usta. Beni kovalaman değil, beni öldürmemen gerekiyor. Kovalaman gerekiyordu. Adam blok koydu. Fark etti çünkü. bin I Q yaptı şu an bu. O adamlar atışıyor. Aynen, herkes bir yerde atışıyor ve ben öyle arada kaldım. Ben hiçbir şey yapamıyorum abi şu an. Büyük ihtimalle ortadaki tanklardan birisi beni öldürecek zaten de. Benim kaderim bu. Usta lütfen artık senin içinden geçeyim. Hayır bak, hayır bak, gel gel. Bana kendini bırak, bana kendini bırak, tamam. Tamam tamam tamam, sen bendesin, sen bendesin, sen bendesin. Senin de içinden geçtim. Ee, pantolon zaten gerek yok. Pantolondan şurada bir adam var mesela. Şu adamı aşağı düşürebilirsem veya.
İki kalbim var. Hayır, hayır. iki, üç, üç buçuk, iki buçuk. Artık kalbim az. Bakın mesela ben böyle anlarda diyorum abi. Bu adam eğer orada bir boşluk olsaydı o boşluğa düşerdi veya fark edebilirdi, bilmiyorum. Belki öncekini fark ettiği için atlamadı. Ee, kankim. Hep blok doldu dedim. Hep blok. Ben birazcık kalbimin dolmasını bekleyeceğim ya. Hatta ben de şurada birazcık kendime boost basayım. bir, iki. Tamamdır. Şuradan da üç, dört. Ve evet, böyle oynayacağız arkadaşlar işte. Bu adam bana gelmeyecek inşallah. Tamamdır, döndü yere. Burada başka var mı? Yoksa gideceğim. Aynen yok. Şöyle gidelim o zaman biz tekrardan. Aynen, burası benim troll yapmaya çalıştığım yer değil miydi abi? Hı hı. Şuraya şöyle vuralım. Şuraya şöyle vuralım. Oo, oo kardeşim, alkış. Alkış, bir V C bir kalmıştı. Bunu hiç fark etmemiştim. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.